Oh mein Gott.
Hoş Bilim T V kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl e, nasıl Minecraft e, bir üç bir e, bir üç bir sürümünü indireceğinizi öğreteceğim. İlk öncelikle, ilk öncelikle Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'a Minecraft Minecraft bir nokta üç bir nokta üç nokta iki indir. Giriyoruz arkadaşlar. En baştaki sağlam oyuna giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın resimleri var. Gördüğünüz gibi. Ee, şurada Minecraft bir nokta üç nokta iki full tek link indirmek için tıklayın diyor arkadaşlar. İndir diyoruz. Orada turbo bir çıkacak. Hayır teşekkürler diyoruz. Oradan da download diyoruz. İndiriyoruz. Ben indirdim arkadaşlar. Ee, sonra bu, bu, bu sayfayı kapatıyoruz. Böyle kurulumuna böyle giriyoruz kurulumuna. Çalıştır diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Next diyoruz. Install diyoruz. O yükleniyor, yüklüyor arkadaşlar. Ben yüklemiştim. İstiyorsanız bir daha yükleyeyim. Evet arkadaşlar, böyle. Yükleniyor arkadaşlar. Yüklüyor arkadaşlar şu an. Yükledi arkadaşlar. Öğer taşı diyor. Biz taşımıyoruz arkadaşlar. İptal diyoruz. Finish diyoruz arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, e, lütfen aşağıdaki beğenme düğmesine tıklayın ve abone olmayı unutmayın.